Yeni mi o? Yani yeni yapılan yerinden mi?
Kullanılmış. Kullanılmış da ama kullanılmış kemençe daha iyi.
Öteki kemençen gitti gürültüye.
Ya kullanılmış kemençe zaten alışmış olur en azından.
Bir de notayı buluyor. Notayı mı buluyor?
Yarın şeyde izletirim şube müdür. <laughs>
Ama fındığınızı kaldırın çuvala.
Bak. Çok güzel sesi var ya. Hacer. Sesi görüyor musun kemençede? Bir köket sallaması çalayım da kır olduğun yerde.
Çöker.
Hacı dayım alışmış kameraya. <laughs> Boz da kırmıyor.
Anama türkü yakar ama. <laughs> Fındığına türkü yakar ama fındığına.
Az az yakma iki dakika dedim.
Sevdiğimin aynası düşmüş de kalmış yerde, aldın bizden bahçeyi, gözün armuttu düzde.
O türküyü bana yazıyor şey.
Hala gene yanına gidelim.
Abim de kamera.
Sakın sen yere gideceksin oraya oraya.
İyi sen de atışın emmi ha.
Yaylanın çimeninde taş atacağım ite, taş atacağım ite. Bahçeyi almış gel, şimdi gözü dikti çite. Senin gavurun kızı ben biliyorum arazı, haksızlıkla aldı Şefik, aslancıkla papazı. Senin ile aşkımız bile düştü ya dillen. Kendisi ben aldım diye aslında aldı Hacer'de anamın fındığı ile.
Yanda da diyebiliyor mu öyle? Ha?
Yeter.
Ya, yanda da.